Videoya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda FC Mobile oynayacağız yine. Arkadaşlar bir maç sonra 104 109 paket açacağız. Aqua Inferno. O yüzden bu maçı oynayacağız. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Benim fırsatlar daha kötü. Aa, eşitmiş lan. Hadi bakalım ezelim şu rakibi de. Kaç gel? 108. Oo, eşitiz. Bakalım kim yenecek. Basalım. Kim bitir. Ah be. Bu nedir? Nereye atıyorum birader? Ah be, gol olabilirdi. Neyse Gomez'e attık. Gomez sen ne yapıyorsun? Kean. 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 Lan gol. Ana direkt de patladılar. Neyse şöyle. Temseyle. Lan direğini. Güzel gol. Alexander Arnold sağ bek nasıl atabiliyor? Koş. Bu ne ya? Aga yenildik. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Neyse Ken bunu atsın da. Ken niye takla atıyor ki? Neyse Dempsey bitirdi. Yakalayas. Yakalayasın. Uy. Oo, Dempsey çok güzel bitirdi. Rovella güzel pas attı. Hadi hadi. Ken koş. Ken koş. Ken koş. Bitir Ken. Gol. Ay boş alan bulma sen. Olur mu? Adam atmış. No. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 400 yaptık. Şimdi Aqua Inferno'lara gireceğiz. Gördüğünüz gibi 3000 cevherim de var. Kastım. Ödül. Şuraya girelim. Alalım rastgele. Zaten artık Aqua Inferno bitiyor. 2 gün mü ne kaldı. Şuraya gir gir gir. Hadi hadi hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi ne olur güzel bir şey ver. Hadi 106, 107. Verebiliyorsan 109. Hadi hocam güzel bir şey istiyoruz. Hollanda. Santrafor. Manchester United. 106'lık Zirkzee. Zirkzee. Evet. Arkadaşlar Zirkzee'yi kullanabilirim.
Ama kimi ne yapacağız? Neyse, Gomez'i şöyle koyalım. Daha bunu değiştirip Zirke'yi koysak. O Zirke biraz kötü gibi. Aga gene artmadı. Ama arkadaşlar şunu herhalde iyidir ya. Neyse, Gomez'i satacağız. Yani yapacak bir şey yok. Gomez'in antrenman hakları mı? Nerede? Oyuncu nerede birader? Zirkze yok. Ha, buradan basalım. Bir de Dempsey'e basalım. Sonra Gomez'i çıkarıyoruz. Pazarlara giriyoruz. Ve bunu satacağız arkadaşlar. <sighs> Gomez'i satacağız, yapacak bir şey yok. Ben bunu kaçtan almıştım? O Gomez'in fiyatı düşüyor. Dur. En pahalıdan satam ki para kasalım. Güzel. Şu an satılıyor. Kendime stoper mi? Stoper alabilirim. Neyse arkadaşlar, mağazaya girelim. Paket açacağız. Şöyle nerede bu? Heh, mirası benim. 3000'lik paket açtık. Güzel bir şey çıkar inşallah da. Açıyorum arkadaşlar. Bastım. Ne geliyor abi? Hadi ne olur güzel bir şey var. İtalya ne diyorsun? Sağ bek. Oo, ne veriyor? Güzel bir şey olabilir. Lazeri anladık. Çöp oyuncu verdi ya. Sağ bek şey yapsaydık. Neyse, Aqua Internal'a girelim. Zanetti'yi alacağız. Hoş geldin Zanetti. Aldık artık, hayırlı uğurlu olsun. Nasıl Zirke'nin çıkması bir yandan fena olmadı. Çünkü hem oyuncu satabiliriz. Yani Gomez'i satıyoruz şu an. Abi sağ bek şu an şöyle değiştirelim. Genimiz arttı mı? Artmadı be. Neyse şöyle dereceye basak da belki artar. Oh şöyle.
Şuta basalım. Bir tane daha basacağım. 108'lik Zirke. Beceri puanları. Şut mu desek pas diyelim. Ya da pas, evet pas olsun. Zirke'nin pasları sağlam olsun. Bir de Zanetti'ye basalım. Zanetti'ye bir tane basacağım yani. Mascherino fiyatımız da uygun olsun. Ne fiyatı birader? Fena olsun. Defans. Güzel. Antrenman. İyi bari ya. Şey 104 104 109'dan 106 vermesi bence güzel oldu. En azından şey para kasacağız. Şu an benim en kötü neresi? Bu MO ile stoper. Aa, sağ kanat. Sağ kanat alacağım kendime. Pazara girelim. Sonuçta arkadaşlar Gomez satılacak. Ama ilk önce bir maç atacağız. Şeyin. Bakalım Zirke nasılmış. İnşallah güzeldir. Yani 106'lık çıkması da ayrı güzel. Yani 107 falan verebilirdi de. 105 de 104 de verebilirdi. Oha. Ronaldinho'su var adamın, 114 Cannavaro'su var. Bakalım ne çalımı yapıyorsun sen? Ah, kötü mü? Biraz kötü sanki şu an. Şu an sadece Zirke'yi test etmek için geldim. Bro. Oha, kaleye bak sen. Zirke top işte. Ne oluyor? Neyse atalım. Bu neydi? Biraz sen kötü şut çekti. Ama arkadaşlar ben geliyorum. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gomez'i sattık. Şuradan Gomez'imizi alalım. 114 milyona. Pozisyon sağ kanat aramaya girdik. Bakalım neler varmış. Of. Bunlar ne kadar güzelmiş ya.
Yani kendim 106 alacağım. Daha 106'lık oyuncu yok. Evet, 106'lık oyuncu yok. Aslında Pedro alabiliriz ya. Yani hem fiyat ucuz hem güzele benziyor. Oo, 5'e 5 ayağı var. Üstüne güzel güzel şeyleri varmış Pedro'nun. Yani alabiliriz. Neler var? Alalım o zaman Pedro'yu. Şöyle. Kaçlıktan alalım? 105'likten alalım mı? Alabiliyorsak. Tamam. Pedro'yu 108'likten alalım. Şu an satın alınıyor. Aslında Zirki'nin çıkması güzel oldu ya. Şöyle birazcık daha basalım da. Zımba olsun. Mascherano'muz da azaldı. Ha, şunları veriyoruz. Verebiliyoruz. Ne kadar alabiliyoruz? 7000. Evet, 7000. 7000 aslında Gomez'i satmayı bir şey alabilir. Aslında boş ver ya. Şunları böyle kaç ediyor? 2100 az. Jeton B alalım. Bu kim ya? Duran Emmi. Neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.